Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bölümlerin taban puanları düşer mi yoksa yükselir mi? Teker teker bölümler üzerinden değinmeye çalışacağız. Bunları da veriler üzerinden tercih edilme olasılığını da hesaba katarak yapacağız. Başlamadan önce YKS ile ilgili her şey bu kanalda sizlerle birlikte olacak. Bunlardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir. Emeğimizin karşılığı olarak da videoyu beğenip bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Bu videoda en çok tercih edilen 2 ve 4 yıllık bölümlere değineceğiz. Değinmediğimiz bölümler olursa da yorumlar kısmında bizlere belirtirseniz önümüzdeki videolarda veya yorumlar üzerinden size dönüşler yapacağız. O zaman öğretmenlik branşları ile başlayalım istiyorum. Ben burada açıkçası bir devrin bitişi desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Sınıf öğretmenliği ve özel eğitim öğretmenliği dışında birçok bölümün artık bitme noktasına geldiğini düşünüyorum. Bu iki bölümde atamalardan dolayı en çok revaçlı olan, en çok tercih edilen bölümlerimiz ve önümüzdeki 5-10 yıl daha da bu bölümler net bir şekilde atama alacaktır. Güzel atamalar alacaktır. Çünkü bayağı bir ihtiyaç var arkadaşlar. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Yani burada bu bölümlerde düşüş beklemek bence yanıltıcı olabilir. Hatta belki hem özel eğitim öğretmenliği kısmında hem de sınıf öğretmenliği kısmında bir miktar yükselme de olabilir arkadaşlar. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Ama ben şahsen hem sınıf öğretmenliğini hem özel eğitim öğretmenliğini net bir şekilde öneriyorum. Yani burada bitirdiğiniz zaman büyük bir ihtimalle atanmış olursunuz. Diğer taraftan baktığımızda bunların dışında sosyal bilgiler öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, matematik gibi branşlar, fen bilimleri gibi branşlar, ben bu kısımlarda çok büyük düşüşler bekliyorum arkadaşlar. Atama ve AGS'den dolayı bu branşların tercih edilme oranı düşecektir. Güzel kontenjanlar gelmiyor atama zamanında. Bir de üstüne öğretmenlik 6 yıl gibi bir duruma geldiği zaman, bir de ayrıca zaten üzerine atama kısmında 300-400'lü maksimum sayılar geldiği zaman maalesef ki artık insanlar yazma konusunda çekingen oluyor haklı olarak. Ben bunlardan ötürü buradaki bölümlerin, bahsettiğim bölümlerin çok net bir şekilde sıralamalarının ve puanlarının düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten açıklandığı zaman da beraber yine oturup bunlara bakmış oluruz. Diğer taraftan en çok sorulan bölümlerden bir tanesi okul öncesi öğretmenliği. Ben burada okul öncesi kısmında bir miktar düşüş bekliyorum arkadaşlar. Peki neden bunu bekliyorum? Çünkü hem mezun sayısı oldukça fazla olmaya başladı hem de çocuk gelişimcilerin burada devreye girmesinden dolayı ben büyük bir etken olacağını düşünüyorum. Çocuk gelişimciler kendi bölümünü bitirdikten sonra okul öncesi öğretmen olarak da atanabiliyor. Buradaki mezunlardan dolayı maalesef ki artık okul öncesi de çok çok büyük bir sıkıntıya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani ben okul öncesi kısmında da düşüşler bekliyorum. Gelelim 4 yıllık sağlık branşlarına. Tıp ile başlayalım istiyorum. En çok tercih edilen bölümlerimizden birisi ve önümüzdeki 5, 10 belki 15-20 yıl daha bu şekilde devam edecek. Çünkü baktığımızda garanti atama imkanı sunduğundan dolayı bu şekilde devam edecek gibi duruyor. Ben sıralamalarda aşağı yönlü bir oynama beklemiyorum arkadaşlar. Ya olduğu yerde sayacaktır ya da ufak oynamalar ile bir miktar öne atılması muhtemel gibi duruyor. Yani tıp çok revaçta, çok tercih edilen bir bölüm. Bundan ötürü de ben aşağı yönlü bir oynama beklemenin yanlış olabileceğini düşünüyorum. Gelelim eczacılık ve diş hekimliği kısmına. Yine en çok sorulan bölümlerimizden iki tanesi. Burada baktığımızda iki bölümde de maalesef ki devlete atama olanağı çok çok düşük.
Eczacılık kısmında eczane açmak için sıra bekliyorsunuz. Diş hekimliği kısmında ise yine maalesef ki atama konusunda kontenjanlar çok az şekilde açılıyor. Bunlardan ötürü devlete atama kısmında çok büyük sıkıntılar var arkadaşlar. Ama iki bölümde de özel sektörde çok büyük bir iş imkanı var ve çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bundan dolayı da iki bölüm tercih ediliyor arkadaşlar. Ben burada baktığımızda bu iki bölümde de büyük oynamaların olmayacağını düşünüyorum ve bu şekilde düşünenlerin yanlış düşündüğünü söylemem gerekiyor arkadaşlar. Yani bu iki bölümde büyük oynamalar olmayacaktır. Belki ufak çaplı oynamalar görebiliriz. Çok hafif bir şekilde geriye çekilmeler olabilir ama ben büyük yönlü oynamalar beklemiyorum. Hemşirelik ve ebelik kısmına geçelim istiyorum. Hemşirelik büyük bir ihtimalle bu sene en çok sorulan bölümümüz ve galiba yine o şekilde <laughs> devam edecek gibi duruyor. Bu iki bölümde de çok büyük ihtiyaçlar söz konusu arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı kısmında çalışan arkadaşlarımızla irtibata geçtiğimiz zaman gerçekten çok büyük ihtiyaçların olduğunu belirtiyorlar ve bu ihtiyaçlar da uzun bir süre devam edecek gibi duruyor. Burada baktığımızda atamaların yüksek olmasından dolayı ben bu iki bölümde de düşüş beklemiyorum arkadaşlar. Belki bir tık yükselme dahi olabilir. Hem hemşirelik bölümünde hem ebelik bölümünde. Çünkü gerçekten çok büyük bir ihtiyaç söz konusu. Bundan dolayı da atamasının yüksek olmasından dolayı, KPSS puanlarının düşük olmasından dolayı çok da tercih ediliyor arkadaşlar. Bunlardan ötürü ben düşüş beklemiyorum. Gelelim 2 yıllık sağlık bölümlerimize. Evde bakım ile başlayalım istiyorum. Geleceği olan ve yavaş yavaş popüler olan mesleklerden, bölümlerimizden bir tanesi. Ben evde bakımda bir tık yükseliş olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim en çok sorulan bölümümüze, hangisi bu? Paramedik ATT kısmı. Baktığımızda atamaları güzel ama buna rağmen KPSS puanları da çok yüksek kapatıyor arkadaşlar. Yine de bunlara rağmen tercih edilme olanağı çok çok yüksek ve geçen senelerde de bu böyleydi. Önümüzdeki senelerde de bu şekilde devam edecek gibi duruyor. Ben burada açıkçası arkadaşlar tercih edilme olanağının düşeceğini zannetmiyorum. Yine yakın seyredecektir diye düşünüyorum. Belki ufak düşüşler olabilir ama büyük şeyler beklemek yine yanıltıcı olacaktır benim tahminimce. Gelelim ağız ve diş sağlığı kısmına. Geleceği parlak olan bölümlerimizden bir tanesi. Yine bazı projelerin olduğu söyleniyordu. Hayata geçirilir mi geçirilmez mi? Bunun hakkında şu anda net bir şey yok maalesef ki. Bunlardan ötürü, projelerden ötürü çok tercih ediliyordu son 2 senedir. Ve bu sene de bu tercih edilme olanağının devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada ben geçen sene yakın seyredeceğini düşünüyorum ağız ve diş sağlığı bölümünün. Gelelim radyoloji kısmına. Güzel atamalar gelebiliyor ama buna rağmen atama puanları yüksek. Paramediğe kıyasla bir tık düşük ama 83-84'ten aşağı maalesef ki kapatmıyor. Ayrıca yine her sene çokça tercih ediliyor arkadaşlar. Ve bu sene de aynı şekilde devam edecek gibi duruyor. Çünkü baktığımızda en çok sorulan bölümlerimizden bir tanesi yine. Ben pek bir düşüş olacağını zannetmiyorum radyoloji kısmında. Gelelim mühendislik kısmına. İnşaat mühendisliğiyle başlayalım. Artık miadını dolduran bölümlerimizden bir tanesi maalesef ki. Eskiden çok kıymetli bir bölümümüzdü. Halen yine bizim için öyle ama baktığımızda Türkiye şartlarında artık eski değerini görmüyor ve bundan sonra da düzelmesi çok çok zor arkadaşlar. Ve büyük bir ihtimalle hatta daha da kötü durumlara gidecek gibi duruyor. Ben belki 300 bin başarı sıralamasını doldurur doldurmaz bilmiyorum ama çok büyük bir ihtimalle doldurmayacaktır arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım inşaat mühendisliği kısmında. Makine mühendisliği, yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği kısmına geldiğimizde Bu bölümlerimiz iyi üniversitelerde zaten net bir şekilde tercih ediliyor ve bu şekilde de devam edecektir. Ama doğudaki üniversiteler, hangi üniversiteler bunlar? İşte Kars Kafkas Üniversitesi gibi, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi gibi yerlerde pek tercih edilmiyor bu bölümler. Çünkü baktığımızda iş olanağı orada olmadığı için ve iş bulmak için yine Marmara gibi, Ege gibi, işte Batı Karadeniz gibi yerlere gelmeniz gerektiği için tercih edilmiyor arkadaşlar buralarda. Ben bu sene açıkçası Kars gibi, Ağrı gibi yerlerde pek tercih edilmeyeceğini düşünüyorum. Ama iyi üniversitelerde güzel sıralamalarla kapatacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Burada her ne kadar sıralamalar düşse de yükselse de tercih bizim için çok çok önemli olacak. Burada tercih koçluğu için 100 kişilik bir kontenjan açmıştık ve baktığımızda yaklaşık 75-80'ini doldurduk. Artık çok az bir kontenjanımız kaldı. Siz de bu kısımda bilgi almak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizlere geri dönüş yapacağız. Bu videomuzun sonuna geldik. Değinmediğimiz elbette bölümler olmuştur. Ama burada çoğunlukla işte en çok sorulan, en çok popüler olan bölümlere değinmeye çalıştık. Ve önümüzdeki videoda da eğer sizlerden istek gelirse başka bölümlere değiniriz inşallah. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.